Selamünaleyküm. Bugün birlikte Kunut Duası biri okuyacağız Allah'ın izniyle. Allahu Ekber diyerek başlayalım. Allahümme. Burada bakın bir çeker işareti var. Lamın üzerinde bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Buradaki mimi de tecvid kurallarından misleyn meal gunne var. Ne yapacaksınız? Şeddeyi tutarak okuyacaksınız. Allahümme, humme, bir, bir buçuk elif miktarı tutarak okuyoruz. İnne, yine buradaki nunu tutarak okuyoruz şeddesini. Bu mim ve nunları şeddeli gördüğünüz her yerde bu tecvid kuralı geçerlidir. E, oradaki şeddeyi bir, bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. İdgam, meal, misleyn, meal, gunne oluyor. Misleyn, meal, gunne olduğu için buradaki şeddeleri tutuyoruz. İnne derken bakın n'nin bir elif miktarı meddi tabisi var. Uzatıyorum bir elif miktarı. Nestainuke. Nestainuke. Bakın ayının altında bir elif miktarı uzatma var. Neste'i derken i'yi bir elif miktarı çekiyoruz. Ve nestağfiruke ve nestehdike. Di'yi yine bir elif miktarı uzatıyoruz. Ve nu'minu bike ve netubu. Burada da bakın tu'yu bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabi var. İleyke ve netevekkelu aleyke ve nusni. Burada ni'nin uzatması var. Çeker işareti var bir elif. Bir de buradaki s'nin peltek s olduğunu unutmayalım. S ile karıştırmayalım. Bakın buradaki peltek olmayan S, buradaki üç noktalı olan ise peltek. Dilinizin ucunu ısırarak çıkarıyorsunuz. Ve nusni aleykel. Buradaki elifi okumuyoruz. Direkt K'yi buraya cezimliyoruz. Aleykel hayra. Ha'yı çıkarırken hırıltılı çıkarıyoruz. Mahrecini ha, ha.
Kullehu. Buradaki hu'yu da bir elif miktarı uzatıyoruz. Çünkü öncesindeki harfin harekesi var. Bu yüzden hu'yu bir elif miktarı uzatıyoruz. Kullehu neşkuruke ve le derken bakın L'de meddi tabi var bir elif miktarı. Nekfuruke ve nehle'u. Yine ha'nın mahrecini çıkarıyoruz. Nehle'u ve netruku mey. Burada bakın cezimli nundan sonra meal gunne harflerinden tecvid kurallarımızdan y gelmiş. Biz hemen burayı şeddeli bir şekilde okuyoruz. Ve e, burada bir, bir buçuk elif miktarı genizden gunneli okuma yapacağız. Nasıl? Mey yefcuruk, mey yefcuruk, mey yefcuruk. Hemen burayı böyle şeddeliyorsunuz. Buradaki nunu okumuyorsunuz. M'yi direkt Y'ye cezimliyorsunuz. O e, şeddeliyorsunuz. Oradaki şeddeyi de bir, bir buçuk elif miktarı genizden gunneli okuyorsunuz. Mey yefcuruk. Ve burada durak olduğu için bakın sonunu cezimli bitiriyoruz. Harekesini okumuyoruz. Şimdi burada biraz zor kelimeler var. Özellikle bakın şuralar nekfuruk, işte nehla'u, e, netruku. Bunları ezberleyecekseniz şayet önce e, teker teker kelimeleri bir, on, yirmi, otuz ne kadar sürede diliniz alışıyorsa okuyun. Ondan sonra birleştirerek okumaya çalışın. En son tüm bir şekilde ezberlemeye çalışın inşallah. Şimdi bir de üç defa toplu bir şekilde okuyalım. Allahu Ekber. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruke ve nehla'u ve netruku men yefcuruk.
Bakın dikkat ettiyseniz çok aşırı derecede tecvid kuralları yok. Meddi tabilere dikkat edin. Bir de bakın uzatma olmayan harflerde, kelimelerde asla uzatma yapmayın. Allahu Ekber. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruke ve nehla'u ve netruku men yefcuruk şeklinde okuyoruz. Son bir kez daha tekrar edelim. Allahu Ekber. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruke ve nehla'u ve netruku men yefcuruk şeklinde okuyoruz. Kunut duası birinci duamızdı bu. Ee, bir de manasını okuyalım inşallah. Manasına da bakalım. Allah'ım sadece senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Bizleri razı olduğun şeylere hidayet etmeni, ulaştırmanı diliyoruz. Yalnız sana iman eder, yine yalnız sana tövbe ederiz. Sadece sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile sena ederiz. Yalnız sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni de bırakırız, terk ederiz şeklinde Kunut duası birin Anlamı da bu şekildeydi. Dikkat edelim, burada önemli tecvid kurallarından şuradaki meyyefucuruk derken bakın cezimde nundan sonra y gelmiş, meal gunne olmuş. Bu yüzden burayı direkt nunu okumadan meyyefucuruk şeklinde okuyoruz Allah'ın izniyle. Ve onun dışındaki meddi tabilere dikkat edelim. E, meddi tabi olmayan, uzatma olmayan yerleri de uzatmadan okuyabilirsiniz inşallah. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.